Ve bugün sizlerle hayran haritalarının birinci bölümüyle, ay ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi ne diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Arkadaşlar bir tane arkadaşımız atmış yeni birim. Arkadaşlar bu atanlara bir şey soracağım. Şimdi tamam seviyorsunuz, atıyorsunuz. Çekmemi istiyorsunuz. Madem niye şey yapmıyorsunuz? Yalnız benim karakterde kulaklık var da yüz yok. Niye atıyorsunuz da yani abone olmuyorsunuz? Ya ne diyorum ben 2 saattir. Atıyorsunuz da niye abone olmuyorsunuz? Onu anlamıyorum ben. Her neyse şimdi geçelim. Nereden başlayacağız? Bayağı bir yatak koymuş. Nereden başlayalım? Şuradan. King Roger YouTube kanalı 334. Buradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşımızın kanalına. Merhaba, seni çok seviyoruz. Map'i beğenirsin inşallah. Minecraft Gamer'a abone olun. <laughs> Teşekkürler. Sonra kurallar her zamanki. Arkadaşlar bir şey soracağım. Niye yaptığınızda bunu koyuyorsunuz? Kurallar her zamanki diye. Onu çok merak ediyorum. Her neyse başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öncelikle ne yapalım? Sanırsam arena en sona, o final de var. Neyse ya, ray yokmuş. Onu artık game mode'dan alırız. İlk önce ne yapalım? Parkur sanırsam. Abi şu merdivenle ya niye kapanıyor? Sinir oluyorum. Demir kapıları, aman düşmeyeyim. Hadi. Ya nasıl düştüm ben orada onu bile anlamıyorum yani nasıl düştüm? Tamam, ne yazıyor? Abi ya kenardan geçeceğim ama geçmiştim çünkü. Arkadaşa da özür diliyorum ama ne yapayım, geçtiydim tam. Artık ne yapalım ya, şöyle bir geçiverelim. Heh. En sevdiğin yazmış. Yukarıda da boş bir tabela var. Alalım. Gitti.
Aa, evet çok güzel. Merdiven parkuru. Yanlarda da merdiven var. Yalnız. Ah, tam olmamış <laughs> merdiven parkuru. Çok güzel trolledi bizi. Çok güzel trolledi. Aa, şurada bir şey var. Ana. Bak bak bak, buradan geri dönüyormuşuz da aşağıda da çok kötü lav var ya. Ay. Şuradan geçelim oraya. Keşke bir spawn point falan olsaydı. Spawn neyse işte olsaydı da hemen geçseydik. Şuradan çıkalım. İlk başta burayı görünce şey zannettim, nasıl çıkacağım diye de sonra şurayı gördüm. Hop aman abi düşmeyelim. Hop. Ya Allah. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kaç kere öldüm. Hii! Aman. Ben de içimden nasıl çektim öyle. Abi korktum. Arena şeyinde açılınca. Abi bir ton yaratık var. Onları nasıl keseceğiz biz onu hiç düşünemiyorum artık. Abi geçmiştim. Oradan atlayacağım işte, buraya geleceğim. <laughs> Neyse sonra ne oynayacağız? Karanlık oda. İlk defa duyuyorum. Nasıl olacak? Herhalde karanlıkta yön bulmaya çalışacağız. Ben buradan geçeyim. Şu anda hiçbir şey görünmüyor. Ne oldu, gidiyor muyum? Şu anda bir şey göremiyorum. Neredeyim? Anlamadım. Abi bir şey görünmüyor. Bu ne? Of of of. Abi hiçbir şey görünmüyor şu anda. Ah. Abi çok karanlık, göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Aa. Ridon. Ridon mu? Ha, doğru yol, şimdi geri dön. Ridon. Ridon. Hadi neyse, kolay geldik. Kolaymış burası ama ilk defa duydum.
Hop, hızlıca geçtim. Labirent sanırsam burası da, evet. Hadi bakalım. Bismillah çekelim. Şimdi şuradan gideceğim. Çok güzel. İlk başta hata yaptım. Şuradan gideceğim. Şurası. Ya abi. Şu anda neresi ki? Hakikaten şu anda kafam yani 1500 oldu, hiçbir şey. Kesin ben geri dönüp girdiğim yerlere gireceğim. Çünkü buraya girmiş miydim ben? Hatırlamıyorum. Şuradan. Oh, doğru geldin. Geri dön şimdi. Çok güzel. Ya koşarak gidelim. Hoppa. Bura mıydı? Evet. Hop. Şimdi arkadaşlar buraları geçtik. Sıra geldi oranın kısmına da ben buraya içeri girersem %100 ölüm var. Lan yürü git, yürü git, yanıyor. Oklar da yanıyor bak pislik. Gel gel buraya gel. Ya dosyalar açılıyor. Ne oluyor? Öldü sonunda. Canımız bir fullensin ya da hiç beklemeyeceğim. Abi çok sinirlendim. Direkt giriyorum lan. Oğlum öldürün hadi. Öldür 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 öldüm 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 öldüm. Kesin öldüm, kesin öldüm, kesin öldüm, öldüm. Öldüm be abi. Saldırın birbirinize abi siz. Oh, ok. Ah. Abi göremedim. Of, çok pis geçiriyor. Hah. Oh, 3 level. Okları da toplayalım da. Al. Neyse boşver. Şuradan çıkıp yüzüme kapanıyor direkt yani. Neyse, bu da güzel bir videoydu yani. Yani sevdim. Kanalıma abone olmak isterseniz arkadaşın yani belki size de gönderebilir, böyle siz oynayabilirsiniz. King Roger 334 adı. Kanal adı. Şimdi buraya bir girelim. Tamam. Şu çürük eti yiyeyim bir. Aa, güzel. Açlık şey zehri gelmedi, çok iyi.
Şurada araba mı var ya öyle? Orada kırmızılı bir şey var, siyahlı ama. Her neyse ya. Ben ray alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, rayımızı aldım ve şimdi finale doğru gidiyorum. Gidelim. Hop hop. Allah, kafamız çakıldı. Hiçbir şey göremiyorum. Of. Hop düştük. Buradan buraya düştük. Şunu da salla şuraya. Şuradan çıkabilirsem çıktım. Tamam. Tabela map'i inşallah beğenmişsindir. Beğenmişsindir. Ben de nasıl okuyorsam. Koyun git. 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 TNT mi patlatacağız yoksa? Oo. Şimdi hazır olun. Açıyorum. Açtım. Ne oldu abi? Aa, yetişmedi. Evet arkadaşlar, geri döndük ve patlatıyoruz. Of, oyun çok kasıyor. Oh, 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 oh. Çok pis kastı. Hı? Şurada bir şey mi yazıyor abi? Evet mi? Ne yazıyor bir şey? Ha, Enes. Oo, çok güzel olmuş abi. Cidden çok beğendim arkadaşlar bu map'i. Yani size de tavsiye ederim. Açıklama kısmına maalesef veremeyeceğim linkini. Yani link koymayı bilemiyoruz tabi. Daha yani açıklama kısmına vereceğim. Ya ve de map'i inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle de like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.